Arkadaşlar, sosyete tırından e, günaydın olsun. E, güzel bir Georgia sabahı. Bayağı bir erken saat, şu anda bakıyorum altıyı kırk geçiyor sabah. E, yoldaydık bütün akşam. Orlando'dan yola çıktık. E, beş saat sürdü, buraya geldik. Buradan şimdi yük alacağız. FedEx'teyiz. FedEx'ten yükümüzü alıyoruz. Dallas'a gidiyoruz. Dallas, Texas. bin yüz kilo, e, bin yüz mil civarı. E, o da ne yapar işte, yaklaşık bin sekiz yüz kilometre civarı e, yapacak. Bugün alacağız onu, akşama da bırakıyoruz. Akşam on bir on iki gibi Allah'ın izniyle inşallah ee, Dallas'a varmış oluruz. İkinci haftamıza başlıyoruz.
Evet, ben de kahvemi yapıyorum birazdan ben.
Ozan kahvesini yapıyor. Ozan sürecek şimdi. Akşam ben sürdüm. Orlando'dan buraya ben geldim Georgia'ya. Ozan da şimdi kahvesini yapıyor. Ozan e, sürmeye devam edecek. Yükümüzü aldıktan sonra. Yükümüzü aldık. Yani kağıt işlemleri falan var işte. Kağıtlarını falan aldık. Buradan imza falan atıyorsunuz. Sonra içeri tekrar gidiyorsunuz. Ee, gerçek orijinal kağıtları veriyorlar size. O kağıtlarla birlikte yola çıkıyorsunuz.
Evet.
Dallas'a gittiğinizde de o kağıtları e, teslimat yaptığınız e, şirkete gösteriyorsunuz. Ve böylelikle o yükü orada indirip bir sonrakine geçmiş oluyorsunuz.
Aynı zamanda ben de şöyle FedEx'in görüntüsünü de çekeyim arkadaşlar. Bunu da şu anda konuşma arasına ekleriz böyle.
FedEx, evet, FedEx'teyiz arkadaşlar. Amerika'nın hemen hemen yani neredeyse her şehrinde var. Buna benzer fabrikaları var FedEx'in. İnanılmaz büyük oluyor fabrikaları. Ee, yirmi dört saat, her zaman yirmi dört saat çalışırlar. yedi yirmi dört, yedi gün ve yirmi dört saat boyunca bunlar, buralar hiç kapanmaz. Her geldiğinizde, günün hangi vaktinde gelirseniz, haftanın hangi gününde gelirseniz buralarda e, tırcıları görürsünüz. Mal indiren, mal bindiren. Herkes ekmeğinin peşinde arkadaşlar. Bizim de aynı e, şekilde olduğu gibi herkes ekmeğinin peşinde. Herkes e, cebine parasını koymaya bakıyor. Bakalım şimdi birazdan çıkacağız. E, saatimizi, ha bu arada e, otuz dakikalık dinlenme koymak zorundaydık. Onu koyduk. Şu anda yirmi yedi dakika oldu. üç dakika içinde e, buradan hareket edip trailerımızı alıp arka taraftan, ondan sonra da Dallas, Texas.
Evet, Starbucks sponsorluğunda yeni bir yolculuk.
Ozan, Ozan, Ozan çok sever Dallas'ı.
<laughs>
Dallas'ta e, her zaman güzel yemekler yemişizdir. <laughs>
Yani ya Dallas'ın e, görüntüsü biraz şey geliyor yani böyle sanki üst düzey bir e, Singapur'un tarzı böyle işte karayolları, şehir merkezi, evet.
Dallas'ın bu şehir merkezi Amerika'da gördüğüm en güzel görünen şehir merkezlerinden biridir arkadaşlar. Ee, eğer fırsat olursa zaten çekelim.
Yani bir
Çünkü zaten tam şehir merkezinden geçeceğiz.
eğer gece gece oradan geçersek dediğin, evet gece mi geçeceğiz?
Gece gece. Aynen aynen gece geçeceğiz zaten.
Gece görüntüsünü çekmek istiyordum ben zaten. Evet, belki
Evet, ışıl ışıl çok güzel oluyor. Binaların o görüntüsü falan çok güzel oluyor.
denk getirirsek.
Hatta internette de girip de bakabilirsiniz yani Dallas'ın e, şehir merkezinin görüntüsüne.
Tabii şehir merke-, şehir merkezinden geçersek çekelim yani.
Özellikle gece.
Yoksa dışarıdan içinden geçecek miyiz?
Yo, içinden geçiyoruz zaten. Ya öyle öyle gösteriyordu G P S.
Tamam, öyle bir öyle bir konumuz olursa onu da bir çekelim.
Yani onu da çekmeye, biz de çek, çekmeye çalışırız.
Öyle yolculuklar devam ediyor.
Bakalım bu akşam oradayız yani. Bu akşam Dallas.
Farklı şeyleri farklı şeyleri göstermeye deneyeceğiz size. Bakalım, daha ikinci haftamıza yeni girdik.
Ozan artık bir güzel bir e, re- restorandan bir video çekersin yani.
Yani bakalım eğer şöyle güzel bir taco denk getirirsek beyler, e, bu bizim hani taco Amerika'da Türkiye'deki tantuni hesabı biftekten yapılıyor zaten. E, bizim de favorimiz özellikle böyle yani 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 hani Adanalı biri olarak, bu arada aslen Adanalıyım ben de, e, ete düşkün biri olarak bu hani kebabı bulamıyorsunuz burada zaten.
Ozan'ın favorisi özellikle yani bayılıyor arkadaşımız.
Haliyle e, biftek yani bu taco tarzı şeyler e, insanı cezbediyor. Çünkü tırdaki en büyük ödül size arkadaşlar yediğiniz şeyler. Yani güzel bir şey yerseniz o size ödül gibi geliyor. Çünkü sürekli yoldasınız. Başka yaptığınız bir şey yok. O açıdan e, böyle güzel bir yerde eğer denk getirirsek taco falan, onları da sizin için çekeriz. Sohbet muhabbet devam eder o şekilde.
Ozan'a şimdi direksiyonu veriyorum. Ben arka tarafa geçeceğim. Güzel. O uyurum artık. Bir beş altı saat güzel hiç e, yani uyuyabilirsem artık tabii yolda hani sallanmalar falan e, çok da izin vermiyor aslında ama yani uyuyabildiğim kadar artık uyumaya bakacağım. Arka tarafa geçeceğim. Zaten ne yapıyorsunuz? Arkaya geçiyorsunuz arkadaşlar. Burada per- perde var mesela, perdeyi çekiyorsun. Tamamıyla hani küçücük bir oda, sana ait olan bir oda gibi oluyor. Bunu böyle kapatıyorsun. Hani ışık falan da girmiyor.
Aynen.
Tertemiz oluyor burada. Güzel arka tarafta uyuyabiliyorsunuz yani. Bakalım şimdi. Saatimiz de doldu Ozan. Hadi bakalım. Tamam mı?
Saat de oldu.
Hazır mısın?
Evet arkadaşlar.
Dallas başlasın.
Yolculuk devam ediyor.
Sosyete tırından selamlar.
Görüşürüz. <laughs>
Sabahına Georgia'dan yola çıkmıştık. Şu anda saat bakıyorum. Tam on iki, on ikiyi sekiz geçiyor. Geldik Dallas'a. Dallas'ı çok seviyorum. Gerçekten Dallas e, görüntüsü çok muazzam. Özellikle gece görüntüsü değil mi?
Gece görüntüsü harika.
Gece görüntüsü çok güzeldi.
Tam şehrin içinden direkt geçemedik ama yani
Şehir içinden geçtik.
Gece görüntüsü çok güzel. Şimdi bu yükü indireceğiz. on dakika içinde FedEx'e giriyoruz. Dallas FedEx. Bu trailer'ı bırakacağız. Oradan boşuna alacağız. Ee, yeni yükümüz de geldi bu arada. Yeni yükümüzün bilgileri de geldi. El Paso'ya gidiyoruz. El Paso, Texas. El Paso'yu El Paso'yu nereden hatırlarım küçüklüğümde? Ee, küçükken babamla kovboy filmleri izlerdim çok. Pazar günleri T R T'de kovboy filmleri olurdu. Bilmiyorum, hatırlar mısın sen?
Evet, ee, güzel kovboy filmleri denk geliyordu sabahları.
<laughs> Pazar, pazar günleri e, on on bir gibi kovboy filmleri olurdu T R T'de. Yani bizim yaşlarımızda olanlar e, bileceklerdir onu. O zaman bu kovboy filmlerinde falan genelde işte El Paso'da falan geçerdi. Hani El Paso, Texas, işte haydutlar falan.
Texas. Texas ağırlıklı.
He, Texas ağırlıklı olan zaten e, yerlerde konu olurdu. El Paso'ya gideceğiz e, yarın.
Peki kurar mıydın böyle bir, bir gün Amerika hayali? Hani bir gün belki ben de buralara gelirim, oraları görürüm.
Ya benim Amerika hayalim hiç olmadı aslında. Yani gerçekten olmadı. Ee, bir anda öyle oluştu. Üniversitedeyken ben ilk işte Work and Travel'la geldim. Ama ondan önce yani küçükken falan. Şimdi bazen onu düşünüyorum da yani ya benim var mıydı hakikaten böyle hayalim falan? Hayalim falan da yoktu. Yoktu yani açıkçası. Senin var mıydı?
Bir anda esti diyorsun. Vardı benim hep kafamda vardı.
Ha, bir anda bir anda oluştu benim.
Turizm yaparken hep kafamda vardı benim. Ee, yani bir gün buralara atar mıyım kendimi? Çünkü biliyorsunuz turizmin hali hiç yani iyi olduğu zamanlar oldu da gitgide kötüye gitmeye başlamıştı. Ben de yaklaşık bir on sene Alanya'da çalışmıştım. Kafamda vardı buralara gelmek. Bir şekilde attık kendimizi. Buralarda işte on iki on üç sene oldu.
Yani benim yoktu. Ben yani ilk Work and Travel'la geldim ama öyle bir hani o çok işte hayallerimdeki hayallerimde hep vardı falan desem şimdi gerçekten de yalan olur yani. Ama gel hani geldik ha geldik çok da iyi yapmışım. Yani hiç e, pişmanlık hiç yaşamadım. Pişmanlık hiç yaşamadım ama şöyle bir durumlar var. Ben yani bunu her zaman söylerim. Hayatınızda her konuda bir seçim yaptığınız takdirde başka bir seçimden vazgeçmiş oluyorsunuz. Yani biz bir seçim yaparak Amerika'ya geldik. Burada yaşamayı seçtik. Ve bunun doğal sonucu olarak Türkiye'de yaşamaktan vazgeçmiş olduk. Belki de orada da yani kendi adımıza hani hiç bilemiyorum yani nasıl bir yaşantım olacaktı. Şu anda tabii yani bu hani zaman öyle bir e, Durum ki yani geriye dönüp de gidemeyeceğine göre
Yani geri saramıyorsun.
yani hep bilemiyoruz yani nasıl olacağını.
Hayatından belli bir kısım da artık e, yaşandı. Hayatının belli bir kısmı yaşandı.
Aynen yani ama her yaptığın tercih başka tercihlerden vazgeçiş oluyor. Yani biz o Türkiye belki e, seçeneğinden vazgeçtik. Yani o zaman hani bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde yani o zamanlar zaten küçüktüm. Ben ilk geldiğimde yirmi yirmi bir yaşındaydım. Hani o zamanlar onu o şekilde bile düşünüyorsun. Zaten gezmeye lay lay loy hani o şekilde geliyorsun. Ben öyle geldim yani en azından ilk geldiğimde falan. Bu her bir tercih yaptığımın falan hiç düşün, farkında bile değildim yani. Sonradan bunu hani düşündüğün zaman aa ya bak böyle böyle oldu aslında. Hani biz bir tercih yapmışız aslında diye düşünüyorsun ama
Evet, yani burada bir yaşam kurmayı veya bir ne bileyim gelecek kurmayı tercih ediyorsun Türkiye'ye. Türkiye'yi aradan çıkartmış olduk. Evet, bir, bir bakıma öyle oldu.
aynen.
Şimdi
Ama yani gerçekten çok şükür hani bir pişmanlık yaşamadım.
yani tabii canım çok büyük tecrübe oldu hayat.
Yani şöyle de bir durum var. Başımıza da kötü olaylar da gelmedi. Hani hani kötü insanlarla da tanışabilirdin.
Yani çok şükür evet.
Hani değil mi?
Yani
İlk geldiğin zaman, özellikle ilk geldiğin zamanlarda yani kötü insanlar da karşına çıkıp belki de başın yani belaya falan da girebilirdi yani. Bunlar o- olabilirdi aslında ama hani çok şükür o tür şeyleri hiç yaşamadık yani.
aynen aynen çok şükür başımıza öyle kötü bir şey gelmedi. Yani çok şükür kendimizi belli bir seviyeye getirebildik burada. Çünkü gördüğünüz gibi bak çılgınlar gibi sürüyor insanlar. <laughs>
Aynen.
Yani kendimizi belli bir seviyeye getirdik. Ee, çok şükür kimseye muhtaç olmadan hayatımızı devam ettirdik. Hala da ettiriyoruz. Çok şükür diyelim yani ne diyelim. Allah'a binlerce şükür.
İyiyiz, iyiyiz. Yani yaptığımız tercihlerin eee, en azından pişmanlık vermemiş olması güzel yani. Dallas bu arada arkadaşlar, Dallas şöyle söyleyeyim. Dallas hani Texas eyaletinde, eee, Texas eyaleti de hayvancılıkla meşhur. Yani Amerika'nın belki de hani çok büyük bir eee, hayvancılık kıs e, nasıl diyeyim yani hayvancılıkla e,
Uğraşan kısmı birçoğu şeyde Texas'ta evet.
uğraşan kısmı Texas'tadır. Yani Texas'ın da e, bu nedenle e, et restoranları falan çok meşhur.
Özellikle büyükbaş hayvan yani danalar burada.
Hatta Nusret açtı değil mi? Açtı mı? Dallas'a mı açtı?
Evet, Nusret Dallas'a da açmış daha yeni. Nusret'in zaten açmayacağı yer kalmadı herhalde yakında.
Aynen evet. Nusret Dallas'a da açtı. Buraya da et restoranı açtı. Yani e, bu bölgede Texas'ta özellikle çok güzel e, et restoranları olur arkadaşlar. Bir gün sizin de yolunuz düşerse bu taraflara siz de bu etin kokusunu alırsınız.
Evet.
Arkadaşlar Ozan'ın aklına uyduk. Şimdi takocu arıyoruz biz. <laughs> Ama çok ilginç yerlere geldik biliyor.
<laughs>
Yani ee, Meksika gibi bir yer şeydeyiz yani, hala Dallas'tayız biz de.
Evet, Dallas'tayız da sanki Meksika'ya gelmiş gibiyiz.
Ee, <laughs> orada şey var herhalde, gece kulübü, night club.
Şu anda ne var abi bu? Sağda ne var? Karşı tarafta.
Ha, aynen aynen, baksana orada şey var, kuyruk var.
Öyle bir yer mi var acaba? Evet, doğru.
Bak bak zaten üstünü falan giymiş kızlar.
Ha. Evet.
Acayip çok ilginç, değişik bir yer yani.
Texas'ın
Ee, böyle varoş, çok acayip bir varoş bir yerdeyiz ama ama güzel bir ortam var herhalde.
yani biraz böyle tehlikeli bir
Gece club falan, şey gece kulübü. Önünde kuyruk falan var.
yani Pink Lounge diye.
Pink Lounge, evet.
Evet.
Girsek mi Ozan? Baksana, uuu yıkılıyor vallahi ortam.
<laughs>
Evet.
Yani.
İnanılmaz kalabalık içerisi falan var ya, of. Yok mu burada korona falan yok mu ya?
Evet. Korona burada bitmiş abi. Evet, bizim takocu şurada. Sol tarafta.
He, takocu burada.
Sezar Caesar's Taco. Sezar'ın takosu.
Büyük ihtimal Türk arkadaş, Cesur ismi.
Take the second left, then your
<laughs>
Kendisine Sezar diyor.
destination.
Yani bizim takocu burada yirmi dört saat açık. Buradan bir taco yiyelim dedik.
Dur bakalım şöyle bir yere. Nereye park edeceğiz?
Park sorunu olabilir. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Takocumuz burada. Ee, evet.
Sezar'ın takosu.
Şöyle bir yere koyabilir misin bak? Şuraya.
Şimdi dur bakalım. Şuraya bir yere bakacağız şimdi.
Evet arkadaşlar. Tırı bir yere park edebilirsek.
Ha orada, burası da şey mi ya, garaj? Garaj mı orası?
Yani biraz aşağı doğru koysan çok, çok mu kapatır?
Şu, tam şu araya bırakacağım şuraya.
He.
Dallas'ın varoşlarındayız arkadaşlar. Yani hiç ummadığım bir şekilde karnımız acıktı. Saat gece e, biri on geçiyor şu anda. Karnımız acıktı. Ozan da illa taco yiyelim dedi. G P S'ten e, bir yer buldu ama yani geldiğimiz yer hiç tekin bir yer değil. Acayip değişik, ilginç bir yer. Polis arabaları falan aşağı yukarı geçip duruyorlar falan yanımızdan.
Yani biraz böyle
Şurada ileride bir tane böyle bir gece kulübü gibi ama acayip yani değişik bir görüntüsü olan bir yer vardı. Şimdi siparişleri verdik. Şurada takocu var. Buradan siparişleri verdik.
yani canımız bir taco çekti de çok böyle tekin bir yer değil burası.
Ee,
Böyle direkt o filmlerde gördüğünüz o
<laughs> çok ilginç, değişik bir yer.
Texas mahalleleri, yani garip tipler dolaşıyor. Arabalar böyle zaten garip modifiyeli arabalar.
Yani baya böyle haplanmış falan tipler falan var.
Yani ot çekenler mi dersin? Yani
Ama şey gibi zaten yani bütün görüntü falan Böyle Meksika Meks- Meksika gibi yani görüntü falan e, ilginç, değişik bir yer yani.
Yani kalite çok düşük. Kalite çok düşük. Evet, Meksika'nın varoşlarının olduğu bir şey, e, mahalle. Zaten her taraf e, Meksika restoranıyla dolu burada, takocular.
Ya bize de bize de ilginç ilginç baktılar hatta orada caddede yani şöyle aşağı doğru inerken şeyle tırla biz böyle bakıyorlardı falan hani, hani bunlar ne yapıyor burada falan şeklinde.
Kim bunlar gibi.
Yani şuradan umarım e, yiyeceklerimizi alıp
Yani kazasız belasız takoları alıp buradan uzaklaşırsak iyi olacak.
yani buradan yiyeceklerimizi alıp yani etraf şöyle, etraf full e, Meksikalı arkadaşlar.
Bayağı da açız.
Yani bildiğiniz tam e, Meksika mahallesinin içindeyiz şu anda ve gece saat bir buçuk yani hafta sonu. Bayağı kalabalık etraf.
Hatta yarın e, Meksika sınırına tam yakın olacağız. Yarın şeye geçiyoruz işte, El Paso'ya geçiyoruz, bahsettik. E, tam direkt böyle Meksika'nın sınırında orası. Direkt karşı taraf Meksika. E, orası da <laughs> biraz garip şeylerle karşılaşabiliriz orada da yani.
Yani yani o, o- oradan ziyade yani şu anda gecenin bir buçuğunda ikisinde yani bu saatlerde cum- cumartesi gecesi böyle bir ortamın içinde olmak biraz ilginç açıkçası, değişik.
Yani evet. Ama o dediğin gibi o club biraz e, garip geldi böyle.
Ee, çok ilginçti orası.
İlginç bir gece kulübü.
Yani tam böyle filmlerdeki Meksikalı e, şeylerin, uyuşturucu baronlarının filan sahip olduğu filan bir mekana benziyordu yani.
<laughs> Dışarıda da bayağı kuyruk var öyle. Herkesi de almıyor.
Dışarıda yani bakın yani bilmiyorum oradan görünüyor mu görünmüyor sanırım da yani acayip böyle gruplar halinde falan geziyorlar e, Meksikalı.
E, şurada dışarıdaki.
Full Meksika'ya tam yani Mek- Meksikalı Me- Meksika'dayız diyebilirim yani şu an.
<laughs> Allah.
Baksana oğlum tiplere bak Ozan.
Yani evet.
<laughs> Neyse.
Çevreden gelen Türkler falan. Yani dur bakalım. E, takoyu da arkadaşlar sipariş verdik de kırk beş dakika kırk beş dakika beklemeniz gerekiyor dediler.
kırk beş dakika.
Almayacaktım önce. Karşı tarafta bir tane daha takocu var. Oraya geçtim. Orada da sordum. Orada aynı böyle. Önünde kuyruk var. kırk beş bir saat. kırk beş dakika bir saat. Yani bekleyeceğiz. Aç, aç, yani aç olunca da insan ne yapacak? Bekliyor.
Evet, gecenin de bir saat acıktık şimdi yani e, bir şeyler yiyip ondan sonra biraz e, uyuyalım dedik ama e,
Evet arkadaşlar, takomuza kavuştuk. Uğur Baba hemen aç bakalım şunları.
<laughs> gel bakalım gel. Oo.
Evet beyler, üç porsiyon söyledim.
Gecenin bu vakti var ya.
Yani gecenin birinde de sağlam mideye oturacak bunlar ama insan aç olunca yapacak bir şey yok abi.
Aynen.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi üç tane takosu, pilavı. Şu da arkadaşlar bizim bu barbunyanın e, fried diye geçiyor bu. Fried beans diye geçiyor. Böyle ezerek yapıyorlar, böyle ezme gibi.
Fasulye fasulye.
Fasulyenin ezmesi. Görmüş olduğunuz takolar böyle. Biraz e, bunlara tortilla diyorlar işte. Bu tortillalar biraz e, ufak ama çift yapmışlar. Yanında marulu, limonu, şöyle acı sosu.
Evet.
Woo!
Klasik Meksika takosu bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Biz şimdi bunu afiyetle yiyeceğiz. Hatta bir tadına bak bakayım Uğur sen bir. Şöyle bir
Hemen bakıyorum.
servis yap bakayım kendine. Ufak. Sık oradan limonu da abi. Şöyle lime, misket limon.
Oy.
Dağılıyor mu yoksa? Hadi bak.
Aman da sıkamadım.
Hiç fazla sulu da değil. Neyse çak bakalım ya bakalım. Etleri iyi duruyor.
Hmm. Güzel. Gel.
Ha, iyi mi?
Hmm, güzel.
Evet arkadaşlar, biz bunları gömeceğiz.
Aynen.
Daha sonra devam ederiz.
Nasıl taco? <laughs> Güzel, harbiden iyi yapmışlar ama.
Takoyu en orijinal haliyle yapmışlar arkadaşlar. Efsaneydi.
Amerika'nın biz çoğu yerinde e, ço yani çoğu değil, çok değişik e, eyaletlerde taco yedik. Yani bunu ilk üçe sokarım. Değil mi?
Evet girer. Harbiden girer. Güzel zaten, taze, hemen anında yediğiniz zaman da çok fark ediyor.
Taze, evet, çok güzeldi. Eti falan çok güzeldi ya. On numara yapmışlar.
Yani özellikle yanında mesela pilav ve o e, ezilmiş fasulyeyle geliyor. Gerçi bizim Türkiye'de etin yanında öyle pilav falan servis yaptığınız zaman insan biraz tepki gösteriyor ama burada Meksikalıların adetleri böyle. Genelde her şeyin yanında pilav yiyorlar. Şimdi ne yapıyoruz abi? Yemeğimizi yedik.
Valla uyuyacak bir yer bakacağız şimdi. Biraz uyumak lazım.
Artık
Çünkü e, bize trailer vermeleri lazım. Boş trailer. Şu anda ortalıkta bir boş trailer yok. E, onu bekleyeceğiz. Bize trailer ayarlamalarını bekleyeceğiz. Yani bu sırada da gidip bir yerde uyuyacağız.
yani
Zaten şu anda saat bakıyorum bir kırk altı arkadaşlar. Sabaha karşı bir kırk altı.
yani ağırlık çöktü zaten bize de. Bir benzin istasyonuna gidip kendimize bir yer bulmamız lazım.
Tam zaten yirmi dört saat önce uyanmıştık.
Evet, evet, aynen bu saatte.
Bir, bir buçukta uyandık. Dün, dün gece bir buçukta uyandık, yola çıktık.
Tam yirmi dört saattir.
Evet, tam yirmi dört saattir ee, dolanıyoruz yani şu anda. Bakalım şimdi artık uyuyacak bir yer bulup uyuma vakti. Birazcık, fazla değil.
Yani bir sabah erken kalkıp yine trailerımızı alıp El Paso'ya doğru yola çıkacağız.
El Paso'ya gideceğiz arkadaşlar. Bekleriz.
El Paso'ya bekleriz. Geç.